2025 yılı kripto dünyası için yeni bir dönüm noktası olabilir. Peki patlama yapması beklenen 5 güçlü coin hangileri? Hadi birlikte inceleyelim. İlk sırada Celestia yani TIA var. Modüler blockchain teknolojisiyle veri paylaşımını merkeziyetsiz ve verimli hale getiriyor. Geliştiriciler için sunduğu esneklik onu 2025'in favori adaylarından biri yapıyor. İkinci coin'imiz Sei. Hız odaklı yapısıyla merkeziyetsiz borsalarda fark yaratıyor. Özellikle milisaniyelerle yarışan işlem hızları yatırımcıların dikkatini çekiyor. Sırada Arbitrum var. Ethereum'un yüksek işlem ücretlerine çözüm sunan bu Layer 2 sistemi hem geliştirici dostu hem de ölçeklenebilir bir altyapı sunuyor. Ekosistemi büyüdükçe RB daha da güç kazanıyor. Dördüncü sırada Injective var. Yapay zeka ile entegre edilmiş finansal protokolleriyle öne çıkıyor. Web 3 tabanlı, merkeziyetsiz borsa yapısı sayesinde hem yatırımcılar hem de geliştiriciler için cazip bir seçenek. Ve listenin sonunda Sui yer alıyor. Mobil uyumlu altyapısı ve paralel işlem teknolojisi sayesinde kullanıcı deneyimini ön plana çıkarıyor. Hızlı ve ölçeklenebilir yapısıyla dikkat çekiyor. Unutma, bu içerik bir yatırım tavsiyesi değildir. Kripto dünyasında her karar senin sorumluluğundadır. Böyle içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Paranın şifresi seni bilgilendirmeye devam edecek.